Bugün 27 Ağustos 2020. Bilindiği üzere Melbourne şehri şu anda sokağa çıkma yasağı var. Biz de ondan faydalanarak kayağımızı tanıtalım istedik. Kayakla balığa giderken neler alıyoruz, neler yanımıza götürüyoruz. Oradan başlayalım. Kayak Türkiye'deki adıyla kano ama burada kayak. Yaklaşık 4 metre 30 santim boyunda. Markası Hobie Pro Angler PA14 diye geçiyor. 4 metre 30 santim boyu var. 96 santim de eni var en geniş yerinden. Kayakta 3 tane ambar var. Kuru ambar. İlk ambardan başlayalım. Küpeşte. Küpeşte bungee lastiklerle kapalı, contalı, su girmesin diye. Kenarlarında contalar var. Kuru ambarımızda neler var? Yanımızda götürdüğümüz ev yapımı çaparalarım var. Kendi yaptığım çaparalar. Yine akülerimin şarj aleti var. Olmazsa olmazlardan can yeleğim var. Herhangi bir ıslanma durumunda kuru çantam var. Kuru elbiselerim var. Olur ya herhangi bir yere demir değil de karşı kayaya bağlamak gerekir diye kaya bağlama kem var. Dağcıların kullandığı kem. 10 metre halat. Yedek çektirme lastikleri. Burada yedek güneş gözlüğüm, yedek çakığım, yedek liderler, yedek kancalar, sahte plastik yemler, silikonlar, boyunluk, face, yüz maskeli. Olmazsa olmaz ilk yardım çantam. İçinde yok yok her şey var. Olur ya yedek bir can yeleği bulunduruyoruz kayıkta. Sinek ilacım, güneş kremim, akünün durumunu ölçen voltmetrem. Şimdi ambarı kaldıralım.
İlk kuru ambarın altında neler var onu göstermek istiyorum. İki tane akü var. Akülerden daha doğrusu ikisi de birbirine paralel bağlı. Kayığın içindeki bütün elektrik aksamını buradan yönetiyor. Şu kumanda. Burada başka bir şey daha var. Kayık 6 tane dikey, yatay kamış alıyor. Üçü burada, üçü burada. Buruna kadar gelen kamış koyma yerleri var. Onu da şimdi göstereceğim. Bunu böyle kapatalım. Dashboard'a geçelim. Dashboard'da sigara çakmağı, çakmaklık, GoPro için veya herhangi bir şey şarjı için USB şarjlar ve kayığın elektrik aksamı, sancak, iskele elektrik buradan yanıyor. O tarafta iskele, sancak, sancak yeşil, iskele kırmızı. Camdan göster oğlum. Gel. Bu da gece balığında kayığın içindeki ışıkları yakıyor. Bu elektrik motorumuz var kayıkta yine. Bunu açıp elektrik motorunu buradan kullanıyorsunuz. Elektrik motorunun düğmesi. Bu da kayığın içinde su alma durumunda suyu otomatik dışarıya pompalayan bilge pump diyoruz. Su pompası var. Teknenin su alma durumunda başlatabileceğiniz otomatik su pompası. O beyaz çıkışla suyu teknenin altından direkt okyanusa tahliye ediyorsunuz. Buradan çalıştırma düğmesi var. Burayı göstereyim. Tek düğmeyle çalıştırıp durdurabiliyorsunuz. Onun da düğmesi bu. Yavaş yavaş kayığımıza geçelim. İçinde neler var? Bilindiği üzere Lowrance, GPS ve balık bulucu sonar 7 inç boyutunda bir Lowrance cihaz var. Elektronik cihaz. Karşıda da iPad. Genelde Victoria eyaletinde balığa gittiğim için Victoria eyaletinin günlük yağmur hava durumunu gösteriyor ve çok aktif. Yani sürekli güncellenen bir application. Onu da sürekli açık tutuyorum. Yağmur geliyor mu, gelmiyor mu, hava rüzgarlı mı, rüzgar olacak mı? Onu oradan hemen okuyabiliyorum. Rüzgar kilometresi falan da gösteriyor üstünde.
Şimdi Hobie kayıkların, yani bu marka kayıklarından başka hiçbir kayıkta bulunmayan bir özellikten bahsedeceğim. Hobie marka kayıklarda Mirage Drive sistem var. Yani bu pedallarla ileri geri, bisiklet pedali gibi değil de ileri geri aşağı gösterelim oğlum. Penguenlerin kanat çırpışından esinlenmiş bir design. Bunların ileri geri gidişiyle sizi yaklaşık 7-8 kilometre süratle ileri atıyor. Bu aynı zamanda çıkabiliyor. Bir de bir şey daha söylemek durumundayım. Kayıkta her ne varsa düşebilen, çıkabilen kayıkta kayığa monte edilmek durumunda. Her şeyimizi kayığa monte ediyoruz. Bu kamışlar da dahil. Herhangi bir düşme durumunda yine kamışımız bizle beraber kalacak. Veya capsize diyoruz, devrilme, alabora olma durumunda yine bu bağladığımız her şey bizle beraber kalacak. Pedal sistemini geçtik. Kayıkta neler var? Bir kesme tahtası. Bu da yüzer kesme tahtası. Bilevleme mekanizması. Buradan bu çıkıyor. Bıçağınızı bilevliyorsunuz. Gerçi benim taş var. Balığı kıstırıp metresini ölçüyorsunuz. Bazen bu yetmeyebilir tabii balığınızın durumuna göre. Ama şurada da ve şurada da metre var. Yani metre kullanmak isterseniz metreyi kullanabilirsiniz. Orta ambara geldik. Orta ambarda kuru ambar. Yine o da contayla sarılmış kuru bir ambar. Bu orta ambarın bir özelliği teknedeki solar sistemin kontrol paneli bu orta ambarda. Şu anda solar sistem bağlı ve şarj ediyor. Görüldüğü gibi 13.7 volt var şu anda solar sistemin üzerinde. Onu da anlatacağım birazdan. Orta ambardaki solar sistemin üzerinde iki tane USB girişi var. Buraya şunu göster oğlum. Şu kuru yere telefonunuzu koyup şuradaki USB'lerden şarj edebiliyorsunuz. USB kablosu da buraya bırakıyorum. Orta ambar tabi yekpare çıkıyor. Buradan kaldırıp alabiliyorsunuz. Altı teknenin boşluğuna geliyor. Oraya da balık koyabilirsiniz. Birazdan göstereceğim. Buzluk var. Burası genelde benim kuru, yani ıslanmaması gereken olta takımlarımı tutuyor. Onlar da şöyle. Yanıma aldıklarım bunlar. Balığın durumuna göre tabii değişiyor.
Orta ambarı da geçtik. Sandalyesi yine katlanabilen ve yerinden çıkan bir sandalye. Güneş gözlüğüm. Balığa çıkmayacağım. Küre kadar önemli benim için. Çırpmam. El yapımı, kendi çırpmam. Kesinlikle bu da buraya bağlı. Balığa çıkmam bu. Su mataram. Bunlardan birkaç tane buzluğun içinde sürekli değişir. Su mataram. Bu teknenin başka bir özelliğini söylemek zorundayım. Çapa. Çapa da benimle beraber balığa gelir. Çapa, şu gördüğümüz çapa sistemi dizayn edilmiş. Gerçekten çok güzel bir sistem. Kayığın içerisindeyken uca gidip çapa atma sorun olmasın diye çapayı burada yanınızdan atıp arkaya veya öne gönderebiliyorsunuz bu tel yardımıyla. Biz Karadeniz'de genelde önden, burundan çapa kullanırız. Buraya kadar gönderiyorsunuz. Ve çapa burada sizi hiç rahatsız etmiyor. Onun da böyle bir özelliği var. Çapanın içerisinde süngerler var. Yüzen device. Herhangi bir acil durumda çapayı bırakıp tekrar gelip alma durumu var. Bunu da geçelim. Lastikler kum ve çimen lastikleri. Sert zeminde ve kumda, özellikle kum için yapılmış gidebilen bir lastik. Teknenin altından ters çevirip monte ediliyor. Buradan kolları tutup sağa sola götürüp getirebiliyorsunuz. Lastiklerin hemen arkasında solar sistem var. Teknenin akülerini şarj eden solar sistem yine buzluğun üstü ziyan edilmeden kullanılmış. Buzluk ve solar sistem bir arada yekpare. Buradan fişe takıp şarj ediyorsunuz ki şu anda büyük solar panel şu anda şarj ediyor. Daha hızlı olsun diye bahçedeki solar paneli kullanıyorum. Piller şarj. Bu da kayıkta balık esnasında kullanmak amacıyla bu buzluğun üzerine koydum. Teknenin üçüncü ambarı başka bir kuru ambar. Bunu da göstermek isterdim ama buzluk var üstünde. Bu da açılıp içine kuru malzemeler, şu boyutta büyük bir ambar var. Ortada kuru bir kutusu var. Oraya da ambar olarak kullanabiliyorsunuz. Teknenin daha önce bahsetmiştim. Teknenin yanında 54 poundluk yani 26 kilo itikleyen bir elektrik motoru var. Elektrik motorunun başka bir özelliği Süratinden işte 12 volt oluşundan hariç şurada teleskopik bir kolu var. Yani çok uzun değil ama arkaya dönmenizi engelliyor. Buradan da tekrar kolu kullanabiliyorsunuz ve içeri doğru gönderiyorsunuz. Bunu hemen kısaca göstereyim. 5 ileri, 3 geri. 1, 2, 3, 4 ve 5. Durdu. Sıkıştınız, geri gelmeniz gerekiyor. Geri de var. 1 geri, 2 geri, 3 geri. Teknede 5 ileri 3 geri elektrikli motor sistemi var. Sığ'a geldiniz. Sığda motoru kaldırmanız gerekiyor. Şurada kırmızı düğmesinden kaldırıp sığ'a çekebiliyorsunuz. Yani kayığınızı kenara aldığınızda bunu tekrar burada yönlendirebiliyorsunuz. Teknenin başka bir özelliği, Karadeniz'de biz YK deriz. Tekneye dümen veren. Bununla da dümen verirsiniz. Arkada alttan gösterelim. YK'si var. YK'yi şimdi indiriyorum. Bu da YK. Sığa geldiğinizde YK'yi katlıyorsunuz. Store içine katlıyorsunuz. Kumdan zarar görmesin, kırılmasın diye kuma çekiyorsunuz. Bu da YK'yi yönlendiriyor. Tekrar göster oğlum aşağıyı. YK aşağıdayken dümeni de burada koltuğun kenarından yapıyorsunuz. Onu da göstereyim hemen. Gel oğlum. Bu da koltuğunuzun yanındaki dümen. Sağ ve sol. Sola döndürdüğünüzde sola gidersiniz. Sağa döndürdüğünüzde sağa gidersiniz. Bu da çelik halatlar, ipler yardımıyla şurada bir mekanizma var. Şunun dönmesiyle aşağıdaki YK'yi sağ ve sola döndürüyor. Yine YK'mizi yukarı kaldıralım. Anlatmadığımız başka ne var? Karşıya geçeyim, sen buradan kaydın. Yine daha önce bahsetmiştim. Teknede ne varsa tekneye bağlanmak durumunda. Çakılarım. Bu klip pensem. Klipleri çıkarıp takmak için. Yine yedek bağlamalar. Küreğim.
Kürek de buraya bağlı. Her ihtimale karşı alabora olma durumunda küreğiniz sizle beraber. Aynı zamanda bu küreğin ipi biraz daha uzun. Biraz uzun. Sizin kayığa çıkmanıza yardım edecek başka bir özelliği daha var işte. Her iki tarafta da kendi dizaynım alet kutuları var. Onlar balıktan sonra çıkıp yerine takılabiliyor. Yani sabit değil. Buzluğun başka bir özelliğinden daha bahsetmem lazım. Buzluk aynı zamanda canlı yem taşıma özelliği de gösteriyor. Canlı yemi içerideki bilge pump yardımıyla denizden aldığımız suyu eski şeyin buzluğun içerisine pompalayıp balıkların sürekli oksijenli su almalarını sağlayabiliyorsunuz. Bu çıkan suyu da aşağıda delikler var, güverte delikleri. Oradan aşağı gönderiyorsunuz. Sürekli su devir daim oluyor. Okyanusun içerisindeki suyu balığa tekrar tekrar vermiş oluyorsunuz. O da canlı yem taşıma durumu varsa orada kullanılıyor. Yani bu buzluk aynı zamanda canlı yem deposu. Live well diyorlar. GPS'in alıcısı aşağıda tam orta göbekte muhafazası yapılmış. Kalın kapakla kapatılmış. Aşağı geldim. Şurada transducer orada. Kayık hem ısıyı azaltsın hem de kayganlığı gidersin diye marine carpet'la kaplı. Marine halı güneş ışıklarına dayanıklı. Güzel bir sistem. Kayığın her tarafında o var. Yürümek istediğiniz her yerde var. Yine olmazsa olmazlardan birisi GoPro. Bütün tekne içerisindeki action'ı alabiliyorsunuz. Bu aynı zamanda buraya da monte edilip buradan da alabiliyorsunuz. Bunun da şarj için mekanizması burada. Yine olmazsa olmazlardan iki tanesi bu arkada bağlı. Birisi tor, birisi de kanca. Bu kanca her zaman balık için kullanılmıyor. Bazen denize düşen bir şeyiniz varsa onu almak için veya denizden bir şeyi çekmek için veya kendinizi demirlemeye yanaşmak için bu kanca kullanılıyor. Her zaman lazım.